Ever, ever, ever dreaming about paradise.
Merhaba arkadaşlar, ben Lanet Steve Ömer. Ee, sizlerle birlikte yep, yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Captive Minecraft. Ee, Captive Minecraft, e, Minecraft'ın bir e, şeyidir, save'i. E, bu şekildedir. <clears throat> Ayarları ben izninizle bir yapayım. Render distance neden kastı? Şunu düşürelim bakalım. Ben sonrasına. Evet. Tamam. Ee, Minecraft'ın bir map'idir. Captive Minecraft. Ee, şimdi size nasıl bir map olduğunu göstereceğim. Ee, bana Skyblock'u hatırlatıyor. bir x bir gördüğünüz gibi e, en son snapshot'ı kullandığı için şöyle dışarı çıkamıyoruz buradan. Bakın kazılmıyor, kırılmıyor. Dışarı çıkamıyoruz. Peki bunu nasıl genişleteceğiz? Ne yapmalıyız? Önce şunları bir kazalım. Böyle sınırsız gidiyor sanırım bu. Aşağıda, yukarıda. Şimdi achievement'ları açtıkça, yani e, görevleri yaptıkça bu şeyler genişleyecek. Örneğin klasik Taking Inventory. Evet, gördüğünüz gibi zaten şurada yazdı Taking Inventory diye. Her görevi yaptığınızda sıfır nokta beş yani yarım blok açılıyor. Bakın yarım, bakın çıkamıyorum dışarı. Kırmızı bir şey oluyor. Dışarı atılıyor mu bir şeyler? Atılmıyor sanırım. Neyse. Şimdi şu ağacı bir kazıp Getting Wood achievement'ını alalım. Evet. Genişliyor. Bakın genişledi bir blok daha. Evet. Tam olarak genişledi. Şimdi şu ağacın hepsini bir alalım ki bir de seed düşerse çok güzel olacak. Seed demişim, pardon. Diğer şeyden işte. Evet, çıkmadı hiçbir şey. Size şu ağacı bir kazalım. Ya kazamadım. Tamam. Şunu da kaz. Şunu da. Tamam, şimdi seed de. Aa, bir tane seedimiz varmış. Ee, şimdi o bu kadar. Apple aldım. Neyse. Şuradan options normal olsun. Şeye nereden bakıyorduk ya? Achievements'a. Bir yerden bakılıyordu da. Ee, değil. Buradan bir yerden. Ha. Bakalım şimdi ne var? Getting Wood'u aldık. Benchmarking. Tamam. Önce bir crafting table yapmalıyız. Tamam. Şuraya. Aha, inek.
Selam. Yanlış. Kesin dandik bir yere koydum da neyse. İnek çıkabiliyor mu? Çıkamıyormuş. Tamam, ben şu ineği bir öldüreyim. Yemeklerde lazım olabilir. Evet. Ya, he, tamam çıkmış. Ne oldu, büyüyor mu? Galiba büyüyor. Neyse. Şimdi diğer achievement'lara bakalım. Şunu şuradan alıp büyümüş herhalde. Şunu şuradan alıp şuraya ve şunları da bir kas şuraya koyalım. Ee, şunu da al. Şimdi achievements, time to mine, time to farm, time to strike. Hmm. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Önce bir kılıç yapalım. Tamam. Bir tane de kazma. Ee, şöyle biraz daha stick. Ve bir tane de hoe yapalım. Of, tavuk. Tavuk. Bayağı genişlettik herhalde. Şimdi şunları bir kazıyım ben. Of, tavuğa vurdum. Lan tavuk nasıl çıktı? Gel lan. E abi tavuk. Neyse dur. Öldürdüm bile. Aa, tavuk seed'e geliyormuş. Güzel. Tamam, her neyse şimdi ben şuraya bir farmımı yapayım. Seedleri koyayım yemek için. Şunu tavukları bir öldür. Başka ne achievement'ları var? Ee, Wake Great. Tamam, onu yapıyoruz. The Lie. Onu şimdi asla yapamam. Getting out, taking in, o baştan. Time to strike. Monster Hunter. Onu da yapamayız. Akşam olması gerekiyor. Cove Keeper. Harvest Sun. Harvest derken neyse ona bir bakarız. Şimdi girip duruyorum. Şimdi getting an upgrade. Onu hot topic. Tamam, o zaman birazcık bizim taş kazmamız lazım. Ben bakayım bir şey videoya. Tamam. Bunu niye kazıyorum ya? Aynı hızda kazıyor. Gitmesin en azından. Evet bulduk, tamam. Şimdi bir. Bayağı bir kazalım da. Üç tane bir kere mutlaka olması lazım. Hadi ya, tüh alamıyoruz. Ee, sekiz tane. sekiz artı üç, on bir tane almamız lazım.
on, on bir, tamam. Bir tane daha kazalım. Yok, tamam. Toprak kazıp koyarız. Sorun değil. Evet. Aa, yanlış şeyi koyacaktım ha. Stick dursun, ben kullanıyorum. Şunu al. dört koy. Ee, şimdi ya. Gel şuraya. Ee, önce bir tane şöyle cobblestone'lardan bir furnace yap. Furnace şart. Sonra bir tane de iyi bir tane pickaxe yap. Tamam, şimdi bir dünyamız büyüyor. Aynen. Büyüyor. Evet, böyle hayvanlar geldi. Bakalım başka ne var. Oo, golden apple yapamayız şu an. Hmm, bunu belki yapabiliriz. Bunu da belki yapabiliriz. Hmm. Cow Tipper. Hmm. Tamam, şunu şimdi öldürelim be. He, tamam, Cow Tipper'ı da aldık. Cow Tipper neyi açtı? When Pigs Fly. Fly a pig off a cliff. Ee, burada hiç daha o zaman pig şu an dursun. Ne yapabilirim? Şu anda yapabileceğim bir action yok herhalde. Hot top'u açtık. Balık yakalayıp şey pişireceğiz. O zaman aa, chest de gelmiş. Gold nugget'lar altı tane. Bir tane zehirli potato gibi bu ama şey diyor. Normal olsun. String. Chest'i oradan kırıp alabilir miyim ya? İçeri çekmek istiyorum. Oh yes, aldım. Onu da şuraya bir yere koyalım. Şu seedleri tekrar bir deşelim. Çıktı mı? Aa, iki tane çıkmış. Bunları da o zaman şöyle koyalım. Daha çıkabilir aslında ya. Çıktı, bir tane daha çıktı, tamam. Bir yer daha şöyle bunu da koy. Tamam, güzel oldu. Ee, neyse arkadaşlar. Sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Bay bay.